Fx eksi iki ne demektir? Bunu gx gibi düşünürsen iki eğri veya iki fonksiyon arasında kalan bölge demektir. O zaman burada bir eğri bir doğru. Hemen yapıyorum bak. İkisi arasında kalan bölge eksi iki ile eksi bir arası burasıdır. Buna f diyelim. Mutlak değer olduğu için tabii ki f artı diyeceğim. Sonra ikisi arasında kalan bölge bak burası. Buraya da k diyelim. F artı k. Sonra ikisi arasında kalan bölge ne oldu? iki ile f arasında. Buraya da r diyelim. F artı k artı r. Şimdi bu kaça eşit? Soruda vermiş a'ya eşit. Sonra gelelim ikinciye. E, hemen ötele. iki birim ötelersen eksi beş sağa öteliyorum. iki birim öteledim. Eksi iki oldu pardon. Şu aşağısı. iki birim öteledim. üç artı ikiden beş oldu. Eksi iki ile beş arasında şimdi dikkat et lütfen. Eksi iki ile beş arasında fonksiyonun x ekseni ile arasında kalan bölge. Şimdi burası. Demin biz buraya ne demiştik? F. Dikdörtgene dikkat et. iki çarpı bir iki. O zaman buradaki kırmızı bölge iki eksi F olur. Sonra yine takip et. Burada bir kere şu bölge zaten K. Orası K demiştik. Ve hemen şunu da gör. Buradaki yeşil bölge bir kenar beş, bir kenar iki olduğu için on birim kare. Sonra yine şu kırmızı bölgede buradaki bak bu dikdörtgen dört ile beş arası bir birim, düşey uzunluk iki birim. iki eksi R yazalım. O zaman burada da B eşittir on dört eksi F eksi K artı e, F eksi R artı K oldu. Buna göre artık e, taraf tarafa topladığımız zaman bak F'ler gidiyor. Sonra K'lar, e, R'ler gidiyor. iki K artı on dört eşittir A artı B. Buradan da K A artı B bölü iki eksi yedi geldi. Şimdi soru bize ne demiş? Eksi bir ile dört arasındaki integral. Eksi birden dörde fx dx nedir? Baktığın zaman şunları bir daha göstereyim. Hepsini sileyim. Böylece sadece oraya odaklan. Buraya k demiştik. Eksi bir ile dört arasında integral bak işte burası. Bu bölge. O zaman tabii ki şurada bir beş çarpı ikiden on var. Bir de k. Eksi birden dörde on artı k geldi. O da zaten on artı a artı b bölü iki eksi yediden a artı b bölü iki artı üç oldu D şıkkı. Ne demiş soruda? Gx fonksiyonuna eksi bire sıfır noktasında teğet olan doğru. Eksi bire sıfır noktasında bir teğet çizersek bu x artı on dört ile dik kesişiyormuş. Yani şimdiki çizdiğimiz bu doğrunun eğimine gelir? Eksi bir gelir. Dik kesişen doğruların eğimleri çarpımı eksi bir olduğu için. Şimdi yapalım o zaman.
dört x artı beşe u diyelim daha kolay olsun diye. dört dx eşittir du. X'e eksi iki verirsen eksi iki çarpı dört eksi sekiz beş daha eksi üç oldu. Sonra eksi bir çarpı dört beş daha buradan bir oldu. Eksi üç ile bir arasında f u d u bir bölü dört diyeceğim. E, dx yalnız bırakınca. O zaman burada da artık her şey x'li oldu. U'lu olduğu için her şeyi x'e çevirebilirim. İşte soru bizden bunu istiyor. Bakalım o zaman. Eksi üçten eksi bire fonksiyon neye eşitmiş f? Eksi üç ile eksi bir aralığında g ikinci türev x dx artı eksi bir ile bir aralığında da eksi birden büyük değerlerde g türevi olduğu için böyle bir fonksiyon. Şimdi bakıyorum bundan sonra hemen e, ne diyeceğiz? İkinci türevin türev integrali g türev x eksi üçten eksi bire artı birinci türevin integrali fonksiyonun kendisi gx eksi birden bire g türev eksi bir eksi g türev eksi üç artı g bir eksi g eksi bir. G türev eksi bir. Eksi bir noktasındaki teğetin eğimi demektir türev aynı zamanda eksi bir. G türev eksi üç ne demek? G türev eksi üç eksi üç noktasındaki teğetin eğimi, yani o da bir olduğu için bir de önünde eksi var. Eksi bir oldu. Sonrasında G birin zaten eksi üç olduğunu, G eksi birin de sıfır olduğunu biliyorum. Buradan da ne geldi? Eksi beş geldi. Şu integralin değeri. Bir de önünde bir bölü dört var. Onu unutmayalım. Dolayısıyla şu hepsinin önünde bir bölü dört olduğunu yazayım böyle gör. Eksi beş bölü dört oldu. A şıkkı geldi. Burada aslında bu kadar anlatmış, gayet işimiz rahat olacak. Burada tacın alanı bulunması gerekiyor. Önce onu bir bulalım, tamam mı? Çünkü diyor ki soruda bu alanın birim karesi üç yüz üç nokta yetmiş beşe mal olacak. O zaman bu alanda topladığımız bu alanda bize bunun maliyetini verecek bu tacın. Sonuçta o zaman bakalım ee, bir kont tacın diyelim tabii, taçla öyle deyince farklı oluyor. Tacın hemen e, bir alanını bulalım. Ne yapacağız? Kesim noktaları burada bilmiyorum. Burada bilmiyorum. O zaman x eşittir bu A noktasıyla x eşittir B arasında fonksiyonların arasındaki alan. Yani e, birine f birine g dersek bak integral a'dan b'ye fx eksi gx dx olacak. Olayımız bu. Bakalım o zaman hemen şimdi buradan. İntegral, şey, önce kesiştirme iki x kare eksi x üzeri dört eksi iki x kare. dört x kare eşittir iki x üzeri dört. X de buradan eksi iki ve iki oldu. Demek ki kesim noktalarının apsisi eksi iki ve iki. Ee, yukarıda hangi fonksiyonumuz var?
E, iki x kare eksi dört. Eksi x üzeri dört artı iki x kare üstte. Altta da parabol. O zaman eksi eksiden artı iki x kare dx oldu. iki x kare iki x kare daha dört x kare oldu. Şimdi bunun integralini aldığımız zaman eksi x üzeri beş bölü beş artı dört x küp bölü üç gelmiş oldu. Kaçtan kaça? Eksi ikiden ikiye. Çift bir fonksiyonda hatırla. Bunun yerine şunu da yapabilirsin. Sıfırdan ikiye bunu iki ile çarp. Çift fonksiyonda bu özelliğimizi de hatırlayalım. Eksi a'dan a'ya yerine sıfırdan a'ya yapıp iki ile çarp. Şimdi bundan sonra yerine yazdığımız zaman iki parantezinde eksi otuz iki bölü beş artı e, burada bu da otuz iki bölü üç. Doğal olarak ne oldu? iki çarpı paydalarını eşitlersek on beşte eşitlenir. E, eksi otuz iki çarpı üç, otuz iki çarpı beş, o zaman otuz iki çarpı iki bölü on beş oldu. Bundan sonra da ne oldu? yüz yirmi sekiz bölü on beş. Maliyetimiz bu. E, birim kare başına fiyat da maliyetimiz bu diyorum. Yüzey alanı bu. O zaman bunun da birim kare başına üç nokta yetmiş beş olduğuna göre bu alanı neyle çarpacağım? üç nokta yetmiş beş ile. İşte bu. Burada maliyeti olacak bunun. Doğal olarak hemen bir yapalım. üç nokta yetmiş beş neye eşit? üç yüz yetmiş beş bölü yüz. Ee, üç yüz yetmiş beş bölü yüz. üçe bölsek, şey üçe bölemem. E, altı taraf bölünmüyor. beşe bölsem yetmiş beş. beşe bölsem yirmi. Sonra bunları sadeleştirdim. beş oldu. Ee, burada da beş ile sadeleştireyim dört. Burası da ne oldu? otuz iki. Demek ki maliyeti otuz iki T L'ymiş. yüzde yirmi beş kar etmek için ne yapmam lazım? beş bölü dört katına satmalıyım. Buradan da satacağım miktar kırk T L oldu. C şıkkı. Eş kareler demiş, ona dikkat edelim. Şimdi burada neyi göreceğiz? Ee, A B arası üç bölü beş ise o zaman karenin bir kenarı bir bölü beş yapıyor. B E uzunluğu buradan ne gelecek? bir. Bunu niye söylüyorum? Şimdi bak dikkat et. Bir fonksiyonun türevi. Türevinin sıfır olduğu yer nedir? Türevli bir fonksiyonun. Tabii ki burada çizdiğimiz teğetin eğiminin sıfır olduğu yer. O zaman tepe noktasında türev sıfırdır. Demek ki x ekseni burada olmalı. Çünkü f türev, hani apsis manasını diyeyim ona. F türev B apsisinde nedir? Sıfır. E, türev sıfırsa türevin, birinci türevin kökü oradadır. İşte E noktası birinci türevin kökü. X ekseni bu yüzden burada. Şimdi soru bizden taralı bölgenin alanını istiyor. O zaman Y ekseninin bir önemi var mı? Nerede olduğunun? Hayır. Çünkü alanda sadece dikkat edeceğimiz şey bu bölgenin alanını integral yardımıyla bulmak. O zaman ben Y eksenini burası seçerim. Nasıl olsa alan değişmiyor. Bak kolay bir parabol yapalım. Bir kökü e, her bir karenin bir kenarı bir bölü beş olduğu için eksi bir. O zaman burası da bir. Tepe noktası da bir.
Parabolümüz ne geldi? bir eksi x kare geldi. Güzel bir parabol geldi. Rahat oldu. Doğrunun denklemine bakalım. Doğrunun denklemi de yani türev denklemi de direkt orijinden geçtiği için eksi iki x. O zaman ben artık ne yaparım? Burada kesim noktasının apsisi e, şurası eksi bir bölü beşten nereye kadar? Sıfıra kadar. İntegral. Kim üstte? Parabol üstte. bir eksi x kare eksi x'ten artı iki x. Bak parabolle doğru arasında kalan bölgenin alanını buldum. Bu yüzden x eksi x küp bölü üç artı x kare eksi bir bölü beşten sıfıra kadar olacak. Sadece yerine yazacağız. Buradan da eksi bir bölü beş e, eksi bir bölü yüz yirmi beş çarpı üçten üç yüz yetmiş beş artı bir bölü yirmi beş eksi sıfır. Dolayısıyla buradan doğru cevabımız elli dokuz bölü üç yüz yetmiş beş gelecek. D şıkkı oldu.